Yaşınız ilerledikçe vücudunuzun doğal olarak kolajen üretimini azalttığını biliyor muydunuz? Bu sessiz azalma, eklemlerinizdeki rahatsız edici ağrıların, cildinizin daha az sıkı olmasının veya sürekli kas zayıflığı hissinin arkasında olabilir. Bu sadece zamanın geçişiyle ilgili değil, aynı zamanda beslenme alışkanlıklarınızla da ilgilidir. Kolajen sadece kremler veya takviyelerde popüler bir terim değildir. Vücudunuzun yapısını ve bütünlüğünü koruyan temel proteindir. Eğer altmış yaşını geçtiyseniz, kolajeni en kısa sürede yenilemeye başlamanız çok önemlidir. Bu videoda en yüksek kolajen içeriğine sahip on gıdayı öğreneceksiniz. Bunlar cildinizi, kemiklerinizi, tendonlarınızı ve eklemlerinizi içten besleyen besinlerdir. Burada pahalı ürünlerden veya mucize çözümlerden bahsetmiyoruz. Günlük diyetinize hemen ekleyebileceğiniz doğal gıdalardan söz ediyoruz. Ve videonun sonuna kadar kalırsanız faydalarını en üst düzeye çıkarmak için onları nasıl birleştirmeniz gerektiğini keşfedecek ve böylece yaşlanmayla enerji, hareket kabiliyeti ve onurla başa çıkabileceksiniz. Yiyecek on, kemik suyu. Vücudunuzu içten canlandırmak için gerçek iksir. Kim düşünürdü ki, büyük annelerimizin eski bir tedavisi, vücut yenilenmesinde en etkili çözümlerden biri olacaktı. sekiz ile on iki saat arasında yavaşça pişirilen dana, tavuk veya balık kemiklerinden hazırlanan kemik suyu, en yüksek doğal kolajen yoğunluğuna sahip gıdalardan biridir. Bu uzun pişirme sürecinde kemikler jelatin, glisin ve prolin gibi temel amino asitler ile kalsiyum, magnezyum ve fosfor gibi önemli mineralleri serbest bırakır. En değerli yanı ise kolajenin biyo yararlanabilir formda olmasıdır. Yani vücudunuz onu kolayca emip faydalanabilir. Bu besleyici kemik suyu sadece kemiklerinizi ve eklemlerinizi güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda bağırsak mukozasının yenilenmesine yardımcı olur, içerdiği glisin sayesinde uyku kalitesini artırır ve cildin daha nemli ve sağlıklı görünmesini sağlar. Her sabah kalktığınızda sertlik veya ağrı mı hissediyorsunuz? Dizleriniz eskisi gibi çalışmıyor mu? Her sabah bir bardak ılık kemik suyu, vücudunuzun uzun zamandır ihtiyacı olan doğal bir tedavi olabilir. Ve eğer bu size etkileyici geldiyse, bazen fark edilmese de aynı derecede güçlü olan bir sonraki kısmı keşfetmeye hazır olun. Yiyecek dokuz, tavuk derisi.
Bağlarınızı ve bağ dokularınızı güçlendiren unutulmuş bölüm. Yıllardır birçok yaşlı insan, yağ ve kolesterol korkusuyla tavuk derisini tüketmekten kaçınıyor. Ancak az sayıda kişi fark ediyor ki bu bölüm bağlar, tendonlar ve diğer bağ dokularını güçlendirmek için gerekli özel bir kolajen türü içeriyor. Tavuk derisi esas olarak cilt, kemik ve kas sağlığını korumada önemli olan bir ve üç numaralı kolajen tiplerinden oluşur. Uygun şekilde hazırlandığında ister fırında, buharda veya haşlanmış olsun ancak asla kızartılmamış güçlü bir yenilenme kaynağına dönüşür. Journal of Agricultural and Food Chemistry dergisinde yayımlanan bir araştırmaya göre, tavuk derisinden elde edilen kolajen peptitleri yüksek biyoyararlanabilirliğe sahip olup, aynı zamanda cildi erken yaşlanmaya karşı koruyan antioksidan özelliklere sahiptir. Gerçek faydasını bilmeden sıkça attığımız şeylere artık değer vermenin zamanı gelmedi mi sizce? Ve küçük ama büyük etkisi olan parçalardan bahsetmişken, yiyecek sekiz, derili ve kılçıklı sardalya. Sağlığınız için hafife alınan ama hayati bir besin. Sardalyaların kolajen, kalsiyum ve D vitamini tek bir porsiyonda birleştiren nadir besinlerden biri olduğunu biliyor muydunuz? Taze veya teneke kutuda deri ve yumuşak kemikleriyle birlikte sardalya tükettiğinizde vücudunuzun kolayca emdiği doğal deniz kolajeni almış olursunuz. Ayrıca kemikler biyo yararlanabilir kalsiyum açısından zengindir ve kemiklerinizin gücünü korumada temel bir rol oynar. Deri ise anti-inflamatuar özellikleriyle bilinen omega üç yağ asitlerini sağlar. Osteoporoz ile ilgili sorunlar yaşadınız mı? Merdiven çıkarken eklemlerinizde rahatsızlık hissediyor musunuz? Haftada iki veya üç kez sardalya tüketmek, kemiklerinizi ve eklemlerinizi içten besleyip güçlendirmek için pratik, erişilebilir ve lezzetli bir seçenektir. Ve balıktan bahsetmişken daha da şaşırtıcı ek bir sırrı olan bir tür var. Yiyecek sekiz. Derili ve kılçıklı sardalya yiyecek. yedi. Derili mavi balık denizden gelen en değerli kolajen kaynağı. Somon, uskumru veya alabalık derisini genellikle ne yaparsınız? Eğer atıyorsanız en iyi kısımlardan birini kaçırıyorsunuz demektir. Bu yağlı balıkların derisi, cilt elastikiyetini korumak, kan damarlarını korumak ve dokuların onarımını hızlandırmak için hayati öneme sahip bir numaralı kolajen tipi ile doludur. Ayrıca hücrelerin yaşlanmasını yavaşlatma gücüyle tanınan güçlü bir antioksidan olan astaksantin açısından da zengindir.
Marine Drugs dergisinde yayımlanan araştırmalar, deniz kolajenin sığır kaynaklı kolajene kıyasla çok daha hızlı emildiğini ve yaşlı yetişkinlerde cilt yenilenmesi üzerinde önemli ölçüde daha etkili olduğunu göstermiştir. Pahalı kremlere para harcamadan daha sıkı ve sağlıklı bir cilt mi istiyorsunuz? Balığı derisiyle birlikte tüketmeye başlayın. Ve eğer içten kolajen üretimini teşvik eden ekonomik, çok yönlü ve etkili bir besin arıyorsanız, sıradaki gıda sizi şaşırtacak. Yiyecek altı, yumurta, akı. Kolajen üretimini destekleyen içsel motor. Yumurta akı doğrudan kolajen sağlamasa da, vücudun kendi kolajenini sentezlemek için kullandığı iki temel amino asit olan prolin ve glisin açısından olağanüstü zengin bir kaynaktır. Ayrıca yağsız ve kolesterolsüz saf bir protein sunar ve yüksek sindirilebilirliği sayesinde sindirim sorunları veya karaciğer problemleri yaşayan yaşlılar için ideal bir seçenektir. Kahvaltıda C vitamini açısından zengin bir meyve ile birlikte bir yumurta akı tüketmek, yapay takviyelere başvurmadan doğal kolajen üretimini teşvik etmek için etkili bir strateji olabilir. Vücudunuzun kendi kolajen üretimini artırmak mı istiyorsunuz? O zaman bu erişilebilir ve besleyici yiyeceğin değerini küçümsemeyin. Ve eğer lezzetli bir şeylerden bahsediyorsak sıradaki kısmı bekleyin. Beşinci besin, doğal jelatin. Vücut yenilenmesi için tatlı dost. Renksiz ve ilave şeker içermeyen doğal jelatin, kolajen açısından zengin hayvansal dokulardan doğrudan elde edilir. Tüketildiğinde vücudunuzun kolayca kullanabileceği hidrolize kolajen sağlar. Bu da eklem hareketliliğini artırır, kas ağrılarını hafifletir ve cildin derinlemesine nemlenmesini iyileştirir. Özellikle çiğneme güçlüğü yaşayan veya yumuşak ve kolay sindirilebilir bir alternatif arayan yaşlılar için önerilen bir seçenektir. Pratik bir tarif ister misiniz? Tatlandırılmamış jelatini hazırlayın ve doğal portakal ya da limon suyu ile karıştırın. Böylece kolajeni C vitamini ile birleştirerek vücudunuzdaki emilimini ve etkisini artırırsınız. Ve bu tavsiye bizi vazgeçilmez bir takviyeye götürüyor. Dördüncü besin, narenciye meyveleri. Kolajen üretimini aktive etmek için temel itici güç.
Kolajen açısından zengin gıdalar tüketmenin ne faydası var? Eğer vücudunuz kolajenin sentezini tetikleyen elementten yoksunsa? Limon, portakal, guava, greyfurt ve kivi gibi narenciye meyvelerinde bulunan C vitamini, vücudun doğal olarak kolajen üretebilmesi için hayati öneme sahiptir. Bu vitamin olmadan vücut cildi, kemikleri, diş etlerini ve kan damarlarını destekleyen lifleri oluşturmak için gereken amino asitleri bağlayamaz. Son zamanlarda diş etlerinizde kanama fark ettiniz mi? Cildinizin sıkılığını kaybettiğini veya yaraların geç iyileştiğini düşünüyor musunuz? Bunlar, kolajen yenilenmesini doğrudan etkileyen C vitamini eksikliğinin belirtileri olabilir. Nutrients dergisinde yayımlanan bir araştırmaya göre, C vitamini seviyeleri optimal olan yaşlı yetişkinler sadece daha fazla kolajen üretmekle kalmıyor. Aynı zamanda daha iyi kemik yoğunluğuna, daha sıkı bir cilde ve daha az eklem bozulmasına sahip oluyorlar. Ama dahası var. Bu vitamin, mevcut kolajeni oksidatif strese karşı koruyan bir kalkan görevi de görür. Yani yaşlanma, kirlilik, sigara, bazı ilaçlar ve kronik stresin neden olduğu hasara karşı. Eksiklik yaşamamak için ne yapmalısınız? Güne ılık su ve yarım limon suyu ile başlayın, kahvaltınıza bir porsiyon portakal veya guava ekleyin ve öğleden sonra kivi parçaları veya biraz greyfurt içeren bir salata tüketin. Takviyelere gerek yok. Sadece her gün taze ve doğal meyveler yeterli. Peki, kolajen ve onu aktive eden elementi vücudunuzda bulunduruyorsanız, onun bozulmasını nasıl önlersiniz? Üçüncü besin, chia ve keten tohumları kolajenin görünmez koruyucuları. Küçük ve zararsız görünseler de sahip oldukları gücü hafife almayın. Chia ve keten tohumları, antioksidanlar, çözünebilir lif, mukilajlar, lignanlar ve özellikle bitkisel kaynaklı omega üç yağ asitleri açısından değerli bir kaynaktır. Bu bileşenler yalnızca vücudu etkileyen sessiz iltihapla savaşmakla kalmaz. Aynı zamanda mevcut kolajeni koruyarak parçalanmasını önler. Kontrolsüz, kronik iltihabın kolajenin en büyük düşmanlarından biri olduğunu biliyor muydunuz? Bu iltihap ağrı göstermeyebilir. Ancak zamanla iç dokularınıza zarar verir. Nemlendiğinde bu tohumlar prebiyotik olarak işlev gören doğal bir jel oluşturur ve bağırsak mikrobiyotanızın sağlığını ve dengesini destekler. Sağlıklı bir bağırsak, kolajen oluşumu için gerekli olan amino asitler ve C vitamini dahil temel besinleri daha iyi emer.
Üstelik bu tohumlardaki lif kan şekeri ve kolesterol seviyelerini düzenlemeye katkıda bulunur. Bunlar dokuların erken yaşlanmasında etkili ana faktörlerdir. Günlük rutininize nasıl dahil edebilirsiniz? Gece boyunca suda bekletilmiş bir yemek kaşığı chia tohumu, sabah aç karna tüketilebilir ya da öğütülmüş keteni yulaf, yoğurt veya sabah smoothie'nize ekleyebilirsiniz. Tadları hafiftir ama sağlığınız için faydaları derindir. Şimdi, birçok kişinin sevdiği ancak gençliği koruma gücünü bilmediği bir yiyeceğe geçelim. İkinci besin, avokado içten gençleştiren dost yağı. Yağların korkulduğu bir dönemde avokado sağlıklı bir istisna olarak parladı. Bu kremamsı ve çok yönlü meyve, vücudunuzdaki kolajen yapısını korumak ve sürdürmek için gerekli olan E vitamini, C vitamini, folik asit, potasyum, lutein ve tekli, doymamış yağlarla doludur. Sadece daha sıkı bir ciltten bahsetmiyoruz. Kolajen aynı zamanda arter duvarlarınızı, diş etlerinizi, kalbinizi ve gözlerinizi de destekler. Avokadoyu düzenli tüketerek, zamanla kolajenin iki büyük düşmanı olan oksidatif stres ve hücresel inflamasyonla savaşan antioksidanları sağlıyorsunuz. Biliyor muydunuz? Avokado A ve K vitaminleri gibi yağda çözünen besinlerin emilimini de artırır. Bu vitaminler hücre yenilenmesi için vazgeçilmezdir. Eğer avokadoyu yumurta gibi bir protein veya narenciye gibi bir meyve ile birleştirirseniz etkisini daha da artırırsınız. Ayrıca kremamsı dokusu, sert veya kuru yiyecekleri çiğnemekte zorlananlar için mükemmeldir. Günlük öğünlerinize yarım avokado ekleyin, ister salatalarda, tostlarda ya da garnitür olarak ve vücudunuza kolajen kaybına ve erken yaşlanmaya karşı gerçek bir savunma sağlarsınız. Ve şimdi, dokuları köklerinden yenilemek için en eksiksiz ve fonksiyonel besine geliyoruz. Birinci besin, dokulu yağsız etler. Nesiller boyu, büyük annelerimiz ve büyük babalarımız osso buco, incik, kıkırdaklı kaburga veya göğüs eti gibi parçaları düşük ateşte pişirirdi. Tendonlar, kıkırdaklar ve bağ dokusunu içeren bu parçalar, kıkırdak yenilenmesi ve cilt elastikiyeti için temel olan tip iki ve tip üç kolajenin en eksiksiz kaynaklarıdır. Bu etleri güveçte, çorbalarda veya yahnilere saatlerce pişirdiğinizde kolajen jelatine dönüşür ve vücudunuz eklemleri onarmak, hareket kabiliyetini artırmak, bağları güçlendirmek ve cildi desteklemek için bunu kolayca emer.
International Journal of Medical Sciences'te yayımlanan bir çalışma, doksan gün boyunca tip iki kolajen tüketen yaşlı yetişkinlerin hareket aralığını artırdığını, eklem ağrısını azalttığını ve fonksiyonel gücü geri kazandığını ortaya koydu. Uzun mesafe yürümekte zorlanıyor musunuz? Merdiven çıkarken veya dizlerinizi hareket ettirirken ağrı mı hissediyorsunuz? Yavaş pişirilmiş bu tür etler, kaybettiğinizi düşündüğünüz sağlığınızı geri kazanmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca bu et kesimleri güçlü kemik yapısı, etkili bir bağışıklık sistemi ve yaşlılıkta bile sıkı bir cilt için gerekli olan demir, çinko ve lizozin ile glisin gibi amino asitler sağlar. Geleneksel güveçleri yeniden hazırlamak sadece nostalji değil, sağlığınız ve yenilenmeniz için akıllıca bir karardır. Bugün kolajeninizi beslemeye başlamak için basit bir plan. Katı diyetlerden ya da pahalı takviyelerden bahsetmiyoruz, hayatınızı değiştiren günlük bir alışkanlıktan bahsediyoruz, kolajeninizi oluşturan ve koruyan yiyecekleri seçmek. Birinci gün, uyanır uyanmaz sıcak ve rahatlatıcı bir kemik suyu. Üçüncü gün, kahvaltıda birkaç damla limonlu yumurta akı. Beşinci gün, eklemleriniz için lezzetli ve besleyici ev yapımı jöle. Onuncu gün, daha az sertlik hissedersiniz, elleriniz daha rahat hareket eder. On beşinci gün, narenciye meyveleri rutininizin parçası olur ve daha az yorgunluk hissedersiniz. Yirminci gün, dizleriniz artık çatırdamaz ve yürümek daha hafif olur. Yirmi beşinci gün, cildiniz daha canlı görünür ve biri size iyi görünüyorsun der. Otuzuncu gün, bunun sihir olmadığını, süreklilik, bakım ve iyi beslenme olduğunu keşfedersiniz. Vücudunuz sizi asla yarı yolda bırakmaz, sadece hak ettiği şekilde beslenmeye ihtiyaç duyar. Ve en güzeli, başlamak için asla geç değildir. Şimdi senden duymak istiyorum, bu yiyeceklerden hangisini zaten günlük olarak tüketiyorsun? Hangisini bugünden itibaren eklemeyi planlıyorsun? Yorumlarda yaz, dikkatle okuyacağım. Deneyimin bu yenilenme yolunda başkalarına ilham verebilir. Bu video sana sağlık konusunda netlik, umut veya motivasyon verdiyse, ihtiyacı olan biriyle paylaş. Bazen tek bir video birinin yaşlanma şeklini değiştirebilir. Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutma. Birlikte akıllıca, inançla ve amaçla beslenmeyi öğrenmeye devam edelim. Bir sonraki videoda görüşürüz.